Merhaba sayın izleyenler, ben Aydın Çondur. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yanımda Engin kardeşim var, Engin Ağaoğlu. Bugün arkamda gördüğünüz pamuk tarlasına e, drone ile defoliant uygulaması yapacağız. Drone bana ait değil, Engin kardeşim drone'u. E, bu şekilde bir hizmeti var yani. Siz kendi tarlanıza ücreti mukabilinde ilaç attırabiliyorsunuz. Bilgilerini bırakırım. İşte Instagram sayfasında iletişim bilgilerini bırakırım alt tarafa. Ben defoliant uygulaması yaptıracağım. İlk defa deniyorum. Bunu denedikten sonra bunun sonuçlarını da sizinle paylaşacağım. Öncelikle onu da söyleyeyim. Almayı düşünüyorum. Zaten bana bu konuyla ilgili çok soru geliyor. İşte abi alacak mısın, alacak mısın diye ama e, denemeden almak çok bana akılcı gelmiyor. O yüzden e, Engin'i çağırdım buraya. İşte birazdan defoliant uygulaması yapacağız. Benim ona birkaç sorularım olacak huzurunuzda. Öncelikle hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Kolay gelsin.
Şimdi sağ olun, teşekkür ederim. Bizim sana sorularımız olacak.
Evet.
Öncelikle kullandığın drone'dan bize bahset. Yani markası, modeli, kapasitesi, özellikleri nedir, ne değildir ve e, ilerleyen zamanlarda da yani bunu yaklaşık güncel bir fiyatını da isteyeceğim senden.
Evet. Tamam.
Çünkü e, ben dahil herkes merak ediyor bunun fiyatını.
Evet, evet abi.
Söz sende kardeşim.
Abi şimdi kullandığımız e, zirai drone D J I'nin T on modeli. Bu D J I'nin T on modeli on litre kapasiteye sahip. Yani aslında sekiz litre kapasiteli tankla geliyor. Yanında on litre kapasiteli tankı da ek olarak biz alabiliyoruz. Bunun sebebi de e, biliyorsun abi bu ehliyetler konusunda İ H sıfır, İ H bir ve İ H iki ehliyetlerimiz var. Bu İ H bir ehliyetini kullanması dolayısıyla sekiz litre geliyor. Bunu on litreye çeviriyoruz.
Yani sözünü bölüyorum lütfen, kusura bakma. İ A bir ehliyetiyle kullanmak için maksimum sekiz litreye izin veriyor.
Evet. Aynen öyle abi.
Çünkü kalkış kapasitesi ona göre olsun diyor.
Evet.
Ama bu makinenin e, kapasitesi e, on litreyi kaldırabildiği için biz onu söküp on litre takıyoruz.
Aynen öyle abi. Biz on litrelik tankla kullanıyoruz bunu genelde. Bu D J I'nin T on modeli bir önceki versiyona göre, e, daha donanımlı, daha özellikli. üç yüz altmış derece radar uygulaması var. Diğer drone M G bir P'de yoktu bu D J I'nin eski drone'da. O da zirai ilaçlama drone olarak ilk o çıkmıştı on litrelik. Biz bunu tercih ettik. Daha teknolojik, daha donanımlı.
Peki bunun ne avantajı var üç yüz altmış derece radarın bizim için?
üç yüz altmış derece radarın yani aslında düşme, çarpma riski çok çok az. Tabii ki hiç yok değil. Yani sonuçta havada uçan bir cihaz.
Tabii ki. Pervaneye bir şey takıldı, küt gider yani.
Aynen öyle.
Anladım.
Ama üç yüz altmış derece radar sayesinde üç yüz altmış derece tüm engellerden uyarı alabiliyorsunuz ve hareketini kısıtlıyor drone.
Anladım, anladım. Peki şunu soracağım. Günlük ortalama kaç dekar yer atıyorsun?
Abi günlük ortalama e, dört yüz elli beş yüz dekar arası sabahtan başlarsak yer atabiliyoruz. Tabii bunun üstüne çıkan arkadaşlarımız da oluyor. Fakat sana da bahsettiğim gibi bu değişkenlik gösterir. İşte iş genişliği, drone'un hızı. Biz kendimiz de çiftçilik yaptığımız için biz e, hizmet verdiğimiz müşterilerimizi kendimiz yerine koyarak uygulama yapıyoruz.
E zaten bizim bu tarlada da ilaç atarken dokuz, ya normalde on dekar atabilen bir alet bu. Ama biz iş gelişini daraltıp dokuz dekara göre ayarlayıp o şekilde atacağız.
Aynen öyle. Yani kendi tarlamıza nasıl uyguluyorsak dediğim gibi normalde on litrelik tankla on dönüm yer atıyoruz. Biz bunu dokuza düşüreceğiz, basıncını arttıracağız, iş genişliğini düşüreceğiz, hızımızı düşüreceğiz ki daha, çünkü bu zamana kadar emek veriyoruz. Yani yılın sonuna geldik, artık son düzlükteyiz.
Tabii. Evet.
Ne kadar iyi verim alabilirsek, ne kadar iyi işçilik, işçilik yapabilirsek o bizim avantajımız olur.
İlaç çalışırsa.
Biz o şekilde uygulama yapıyoruz. Dediğim gibi bu yedi yüz dekarlara kadar çıkan arkadaşlarımız var tek drone ile, on tek drone ile. Ben az atalım, öz atalım.
O zaman ortalaması bunun iki yüz elli üç yüz dekar iyidir günlük diyoruz.
İyidir, iyidir.
Peki bunun ehliyetini almak zor mu? Fiyatı pahalı mı? Bu konuda bir bilgin var mı?
Ee, bunun ehliyetini almak genelde e, Türkiye distribütörleri ehliyet uygulaması da yapıyorlar. Yani hem aynen öyle, hem hem diyorlar drone veriyorlar hem de ehliyetin de işte şu miktar karşılığında ya, yanlış hatırlamıyorsam bin beş yüz iki bin lira civarı bir ehliyeti var.
Drone alınca ehliyette yardımcı oluyor. Yani çok büyük bir para değil.
Yok değil, yani bu işi yapıyorsanız hiç büyük para değil. Hatta bir an önce edinilmesi gereken bir şey. Çünkü artık zirai dronlar hayatımızda çok çok yaygınlaşmaya başlayacak. Biliyorsun bizim bölgemizde de bu sene gerçekten satışlar çok arttı.
Tabii, tabii, tabii.
Yani buna şu anda belki gelip burada bir ehliyet sorulmuyor ama ben ehliyetimi iki sene önce almıştım. Yani ilerleyen zamanlarda bunun rutin uygulamalar haline gelebileceğini düşünüyorum. O yüzden çok fazla zorlaşmadan bence ehliyetini herkes edinmesi gerekiyor.
Peki bunun e, daha büyük modelleri var. Bu yanlış bilmiyorsam T yirmi ve T otuzları var.
Evet. Evet.
Bunların gübre atanları var galiba yanlış bilmiyorsam.
Evet. Bu, bu lafını bölüyorum.
D.
Bu T onun da gübre atan
Hah, onu soracaktım aparatı.
aparatı var. Fakat şöyle, biz onu neden tercih etmedik? Aslında buğday vesaire ekiyoruz ama şimdi buğday dediğinde en az dönüme en minimuma düştüğümüzde otuz kilo kırk kilo gübre atmamız gerekiyor. Maalesef on litrelik tankla, yani gübrenin yoğunluğunu düşünürsek on beş kilogram civarı bir gübre kaldırıyor.
Evet.
E, pilimiz ömürlü biliyorsun, yani kalktığında on dönüm atması gerekirken bir dönümde, yani yarım dönümde atamayacak bile, yarı, yarım dönümde geri gelecek, tekrar pil değiştireceğiz.
Bir dönüm atamayacak.
Yani bu değil.
Sürdürülebilir bir şey değil. Tamam. Peki şunu sorayım. Ee, şimdi drone ile ilgili, yani biz bir drone almak istedik bugün.
Evet.
Genel olarak bunu satıcısı ya da senin aldığın yerde e, bunun paketi nedir? Yani örnek vereyim. Mesela bugün bir cep telefonu aldığınızda bazı telefonun içinden şarj kablosu çıkıyor ama şarj aletinin kendisi çıkmıyor.
Evet. Evet.
Bu D J I e, Argus T on için konuşursak. Biz bunu standart bir şekilde satın aldığımızda, yani senin aldığın şekilde E, neler içinden çıkıyor ve son olarak bunu kaç paraya alıyorsun?
Evet. Hı hı. Aldığımızda drone'un içerisinde kendi aparatı olarak şimdi bir şarj istasyonumuz çıkıyor. üç adet pille geliyor. Akıllı kumandasıyla geliyor. İşte kumandanın pillerinin şarj aletleri geliyor. Yani evet, kumandanın yedek pili ama o da içinde aynı şekilde takılı olması gerekiyor çalıştırırken.
Bir de kumandanın yedek pili var galiba.
Hani diğeri bittiğinde direkt kumanda ona geçebilsin diye.
Yani kumandanın mevcut bir tane pili var.
Evet.
Arkasında bir tane de kutusu var.
Aynen öyle.
Oraya yedek pilini takıyorsun ki biri bitti mi öbürü çalışsın diye çalışıyor.
Evet, evet.
Evet.
O mantıkla çalışıyor. Dediğim gibi üç pil, bir şarj istasyonu ve drone, işte kendi donanımları, kanatları, radarı vesairesi hepsi hazır olarak size zaten montajını yapıyorlar, kurulumunu yapıyorlar, eğitimini veriyorlar.
Eğitim veriyorlar.
Yani sadece teslim edip bırakmıyorlar. Yani onun eğitimini, uygulamasını yaptırıyorlar sağ olsunlar. O şekilde bir uygulamaları mevcut. Bir de e, bu drone'u aldığınızda bir jeneratöre ihtiyacımız olacak. Bu da basit bir jeneratör değil. Gayet güçlü. Yani on K W diyoruz biz. Tabii bunun nominal gücü yedi yedi buçuk K W cihazlar da işimizi görüyor. Ama on K W olması çalışırken de göreceksiniz. Yani sesini gerçekten cihazın çok fazla değiştiriyor. Çünkü çok
Yüke biniyor.
fazla yüke biniyor.
Şimdi o zaman şöyle kabaca biz drone'u aldığımızda e, toparlamak gerekirse drone içinden çıkıyor.
Hı.
Ekstra bir tane çoklu şarj istasyonu çıkıyor. Çoklu da yanlış bilmiyorsam iki batarya aynı anda şarj edebiliyor.
İki batarya şarj edebiliyor.
Üç tane bataryası çıkıyor. Zaten mantık olarak arkadaşlar bir batarya üstünde oluyor. İkisi yerde olduğu için e, ikisini şarj etmek mümkün. Peki bir batarya ne kadar zamanda şarj oluyor? Yani ben bunu uçururken aynı zamanda şarj etsem kurtarıyorum birbirini.
Evet, en önemli sorulardan biri bu. İki bataryayla aslında döngüyü sağlıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi yedi ile on dakika arasında bir pil şarj oluyor. E zaten bizim de drone'u kaldırmamız işte on dekar alan ilaçlamamız on dakika sürüyor. E bunun geldisi işte e, ilacının tazelenmesi ve batarya süreci tam olarak birbirinin döngüsünü sağlıyor. üç batarya ile gönderiliyor. Biz dediğin gibi tek bataryayı yüklüyoruz. iki bataryayı şarj istasyonuna koyuyoruz. O sırada ilacımızı hazırlıyoruz. Yani iş aksamadan göreceksiniz birazdan da, yani drone uçtu geldi, otuz saniye sonra tekrar ilacı tazelendi. Direkt
Evet, drone indikten sonra şöyle normal zaten D J I Phantom gibi kapatıyorsun. Hemen bir elle pilini değiştiriyorlar. Hemen diğer pil takılıyor. Ondan sonra hazırlanan ilaçlı su karışımı drone'a konuyor. Takriben otuz saniye içerisinde tekrar atmaya hazır hale geliyor. Tabi bu boştaki pil de jeneratör tarafından şarj ediliyor.
Şu an drone açıldı. Tekrar startı verip
Şu an drone açıldı. Start vermeden önce ilk önce e, pompalarımızı kontrol ediyoruz.
evet.
Çünkü pompalarımızda hava yapmış olabilir. İlaç püskürtmeden tarlamıza devam etmesin diye.
İçindeki havayı aldırıyor şu anda. Zaten bakın şu an püskürtüyor.
Şu anda iki pompa içinde başarılı uyarısını verdi. Şu anda işleme devam edebilir.
Yalnız şunun altında durmak bayağı rüzgar veriyor. Ve şunun pervanesi bayağı tehlikeli olacağını düşünüyorum. Şimdi buradaki birinci konu şunu da belirteyim arkadaşlar. Yani bu işi yaparken tabii bir kişi bunu çok rahat yapar ama iki kişi olması daha avantajlı. İkincinin ilaç karıştırması lazım. Ya da ben olsam ne yaparım? Arkamdaki gördüğünüz tarla arkadaşlar yüz on iki dekarlık bir tarla. Dekara bir litre su attığımız için yani bugün yüz on iki kilogramlık bir ilaç karışımını bir tankın içine koyup onu devamlı karıştırıp taze tutabiliyorsanız tek başınıza bile bunu kullanabilirsiniz. Buradaki hızlı olmak için birinci şart bir, ila-, bir yandan ilacın yerde karıştırılması lazım. Drone indiği zaman hemen bataryasının sökülüp aynı anda ilacın konup direkt uçuşa kalkması lazım. Bunlar önemli. Tabii ki hemen şunu da sor-, söyleyeceğiz. Az önce kardeşimiz söyledi. Bu drone'u alıp direkt ben hadi uçtum tarlaya gittim diyemiyorsunuz. Mutlaka taşımak için bir tane bir araca ihtiyacınız var. Bu da kapalı bir araç olması lazım. İşte genelde böyle panel van tipi ya da böyle arkası kapalı bir pick-up tipi bir araç tercih ediyor insanlar. Bir de ekstra az önce bahsettiği gibi büyük bir jeneratöre ihtiyacı var. Zaten belli bir K V'nın üstünde oldu mu jeneratör dizel oluyor. Yani o zaman şöyle kabaca bu drone'u aldıktan sonra işte jeneratördür, ıvırdır, zıvırdır gibi bir yirmi yirmi beş bin lira gibi artı bir masrafımız oluyor. Doğru mu kardeşim?
Takribi o, evet doğru abi.
Tabii jeneratörün markasına, modeline göre bu artabilir.
Yani bu kırk bin lira elli bin liraya da var, düşebilir.
Tabii.
Yani
Ya ama e, ben bugün için on K V bir jeneratörün on on beş bin lira olacağını sanmıyorum.
yok yani yirmi yirmi beş bin lira altında bulamazsınız zaten.
Sıfır bir jeneratörün. Peki bu drone'u biz almak istesek bugün kaç para civarına alırız? Yaklaşık olarak soruyorum. Yani aldığım para,
Yaklaşık olarak şu anda e, liste fiyatı on bir bin dolar diye biliyorum ben.
evet.
on
Bu saydığın üç batarya, şarj istasyonu hepsi dahil bir şekilde.
Evet, jeneratör hariç on bir bin dolara bu cihaza sahip olabiliyorsunuz şu günümüz şartlarında.
Peki e, sence yani drone almak mantıklı mı çiftçiler için? Ya da bu işi senin gibi, sen tabii gerçi çiftçilik de yapıyorsun.
Evet.
E, ya bu arada Engin arkadaşımız yani aslında çiftçi, e, drone müteahhitliğine sonradan başladı, öyle söyleyeyim size.
Evet.
E, veya bu konuyla ilgili söyleyeceğim bir şeyler var mı bize?
Abi asıl mesleğim benim, ben makine mühendisiyim.
Evet.
O yüzden teknolojiyi çok yakından takip etmeyi seviyorum. Drone'un da ilk merakım zaten oradan başladı. Yani ben şuna inanıyorum, artık günümüz çağında eskisi gibi bir düzen gitmiyor. Yani ne kadar teknolojiye ayak uydurabilirsek o kadar ilerleyebiliyoruz, o kadar büyüyebiliyoruz, o kadar zamandan ve e, işçilikten, maliyetten tasarruf ediyoruz.
Ben drone'u gerçekten tüm çiftçilere öneriyorum. Tabii ki işte dediğim gibi yani bunu almakla bitmiyor. E, pilotluk eğitimini de almak gerekiyor. Çünkü gerçekten insan hayatına da riskli bir şey. O büyük pervane da dakikada kırk beş bin devir çeviriyor.
Tabii tabii.
Yani tehlikeli. Fakat yani çok zor bir olay da değil. Bence bütün çiftçilerin bunu edinmesi gerek. Hem yakıttan, hem zamandan, hem de ürün çiğnemekten büyük büyük bir avantaj.
Ya da ben şöyle bir tavsiyede bulunayım arkadaşlar. Videom bitmeden önce. Ben drone satın almadım. Yani daha kolayını yaptım. İşte kiraladım. Deneme yapacağım. Denemenin sonucunu olumlu bulursam öyle satın almayı düşünüyorum. Keşke her makina e, böyle yani öne, önce deneyebilip sonra e, satın alabileceğiniz bir makine olsa.
Evet.
Yani bunun örneğini şöyle vereyim. Benim bir arkadaşım diskli mibzer almıştı. Almadan önce bir sene parayla yerine ektirtti diskli mibzere. Bir sene yerin yarısını eski baltalı mibzere ektirdi. Aradaki farkı gördü. Gitti ertesi sene aldı. Keşke her yatırım e, böyle deneyimlenebilir bir yatırım olsa. O yüzden bakalım göreceğiz. Buranın sonuçlarını sizlerle paylaşacağım. E, ben de merak ediyorum yani bu arada hani şey değil yani ilk defa attırıyorum defoliantı. Daha önce biz drone'la ilaç attırdık ama bezelye attık. E, o yüzden pamukla ilgili bir etkisini etmeni bilmiyorum. E, yani benim diyeceklerim bu kadar. Senin eklemek istediğin bir şey varsa ekleyelim.
Ben de teşekkür ediyorum abi bizi tercih ettiğin için. Ee, biz dediğim gibi biz işin ticaret boyutunda değiliz.
Eyvallah kardeşim.
Biz işin hizmet boyutundayız. Yani kendimiz de çiftçi olduğumuz için. Ee, İnşallah ben güzel sonuç alacağımıza inanıyorum. Çünkü ben çok fazla defoliant uygulaması yaptım ve sonuçlarını gayet başarılı aldık.
İnşallah.
Bereketli olsun abi, hayırlı bir yıl olsun.
Sağ ol. Hadi bakalım başlayalım işimize.
Hadi bakalım. Yanındaki dakikada attığı ilaç miktarı, en alttaki kumandayla bizim aramızdaki mesafe dört yüz seksen metre olan. Diğeri hız, diğeri de tamamlanan alan.
Bu yeşil alanlara attı, sarı alanlar atmadı. Şu an ne kadar yer atmışız?
Şu anda altı nokta üç hektar yer atmışız. Yani bu da altmış üç dönüme Evet.
altmış üç dekar yer atmışız.
Ee, ortalama hızımız on sekiz, on sekiz buçuk, on dokuz arasında seyrediyor. İrtifamız yani pamuğun üzerinden olan yükseklik bir nokta yok, yerden değil kesinlikle.
Yerden değil. Ha, bitkinin üst noktasında.
Pa-, bitkinin üzerinden, üst noktasından bu bitkinin alçak olduğu yerlerde kendini ayarlayabilmekte. Yine o dengeyi koruyabiliyor. Bunu bir nokta sekiz yapmamızın sebebi de, e, iş genişliğimizi dört metre olarak girdik. Normalde, e, sinek ilaçlarında, bitki koruma ilaçlarında bunu beş metreye kadar çıkarabiliyoruz. Fakat defoliant uygulamasında daha garanti, daha net sonuçlar alabilmek için hem hızı düşürüyoruz. Normalde hızımız yirmi üç yirmi dört kilometrelerde ilaç atarken şu anda on sekiz on dokuz kilometre hızla.
Evet.
Rüzgarımız da yok. İş genişliğimizi de düşürdük. Şu anda gayet güzel, stabil bir ilaçlama yapıyoruz.
E, kamerayı da gösterebilir misin? Kamerayı ekrana verebilir misin?
Bu şu anda ön kameramız. E, drone dönüşlerde kendini çevirmiyor. Yani sağa dönüş yapacaksa sağa olarak dört metre ilerleyip tekrar aynı yönde devam ediyor. Bir ön bir arka kameramız var. Biliyor, görüyorsunuz şu anda arka kamerayı açtım. Aslında yön o tarafa doğru. Şu anda say başından dönüş yapacak.
Evet.
Şöyle. Peki sen bu işin şu ana kadar yaptığın kadarıyla bir olumsuzluğuyla, bir zoruyla karşılaştın mı?
Ben bu işin genellikle e, olumsuzluklarından ziyade olumlu yönleriyle karşılaştım. Çünkü biliyorsun abi bizim e, çiftçilik ata mesleğimiz. Yıllardır bu meslekle uğraşıyoruz ve ilaç atmak pamuk tarımının en zor işlerinden biri. Çünkü birçok kez pamuğun içerisine giriyoruz. Birçok kez ilaçlama yapıyoruz.
Bu arada sözünü böleyim. Bu tarlaya ben evvel sene on dört sefer ilaç atmıştım.
Evet.
on dört defa bu tarlaya girmiştim traktörle.
Yani bu on dört defa girmek hem e, bize eziyet oluyor hem pamuğa eziyet oluyor. Ben yıllardır bunu gördüm. Çok fazla pamuk ziyan ediyoruz. Aslında bu çok fazla göze görün-, görünmüyor. Çünkü arazilerimiz biraz daha büyük olduğu için yani yüzde üçlük, yüzde dörtlük verim kaybını biz hissetmiyoruz. Ama artık öyle bir çağda yaşıyoruz ki yani bu kayıptan uzaklaşmak teknoloji, teknolojiyle çok mümkün. Bunu uydu sistemleriyle hayatımıza aldık. Drone'la devam ettiriyoruz. on dört kere tarlaya girmek demek, on dört kere pamuğu çiğnemek demek, on dört kere kozaları dökmek demek az da olsa.
Evet.
on dört kere yakıt masrafı demek.
Yakmak.
Ve biliyorsunuz motorun yıpranması, aletin yıpranması demek. Bu drone'la ben en büyük faydayı o şekilde aldım. Ben en çok şunu önemsiyorum. Zaman kaybı bence motorda çok daha fazla. Belki şu anda çok hissetmiyor olabiliriz ilaç atarken ama sonuçta traktörümüzü belli bir yerden belli bir yere getireceğiz. Atıyorum çiftliğimizden buraya gelmek için yedi sekiz kilometre yol süreceğiz. Arabamızla geliyoruz. Çok daha düşük miktarda suyla ilaçlamamızı yapıyoruz. Bir de şu avantajını gördüm abi. Biz dozajlarda düşürme yaptık bu sene. Acaba etkili olacak mı diye. Biz bunun çok çok etkili olduğunu gördük. Çünkü biliyorsun, e, safa yakın ilaç atmış oluyoruz. Normalde bin altı yüz litre suyla yetmiş dekar alan ilaçlarken şu anda yetmiş litre suyla yetmiş dekar alan ilaçlamış. Handikaplarından en önemlisi bu. Toz ilaç kullanamıyoruz. Çok yoğun.
Hiç mi kullanamıyoruz?
Yok, toz ilaçlarda W G formatı dediğimiz, V G formatı dediğimiz ilaç formlarını kullanıyoruz.
V G.
Onu da neden toz ilaç atamıyor? Çünkü pompası bir traktör kadar kuvvetli değil.
Evet.
Ee, nozzle'ları da jet nozzle olduğu için pompa da yeterli şekilde basmıyor. Çünkü bu tanecik olarak atıyor. Yani sisleme olarak zaten, e, drone'un üzerine de gördüğümüz gibi böyle bir ıslatma değil de sisleme olarak pamuğun üzerine düştüğü için toz ilaçlarda maalesef çok fazla tıkama sorunuyla karşılaşıyoruz.
Evet.
Yani sıvı ilaç kullanmamız çok çok daha faydalı olacak. Ben e, bu ilaç firmalarının da bayilerin de ilerleyen zamanlarda bu formlara çok çok daha uygun ilaçlar geliştireceğini düşünüyorum. Şu anda e, bakabiliriz. Yeşil alanlar attığımız alanlar şu anda altmış dokuz dekar alan olmuş. Şu anda uyarı veriyor. Bizim kumandamız yirmi, pil yirmi beşe düştüğünde uyarı veriyor. Aynı zamanda şu yukarıda gördüğümüz de litre sıfır nokta seksen litre kalmış olarak gözüküyor ilacımız.
Evet.
Yani hem ilacımız hem de pilimiz azaldı.
Pilimiz azaldı. O yüzden drone'u buraya çağırıyoruz.
Drone'u home tuşumuzdan otomatik olarak çağırıyoruz. Şu anda bize soruyor, manuel mi inmek istersin, otomatik mi? Rüzgardan bazen yanılma payları olduğu için biz manuel indiriyoruz ama şu anda altında herhangi bir engel yok. Otomatik inişimizi sağladık.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, tarlanın ilaçlamasını bitirdik. Ee, dediğim gibi sonuçları sizlerle paylaşacağım. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Soracağınız sorular varsa e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, sağ kalın. Kendinize iyi bakın.